Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Herbalife ürünlerini nasıl indirimli alabilirsiniz? Tam da bunlardan bahsedeceğim. Evet arkadaşlar, Herbalife ürünlerini e, indirimde alabilmenizin iki yolu vardır. Birincisi, sadece ürünleri indirimli kullanabilmek için şirketimizin e, iki bin on dokuz senesinde faaliyete soktuğu Herbalife ayrıcalıklı müşteri üyeliği ile ürünleri yüzde on beş ila yüzde otuz beş arasında indirimli alabiliyorsunuz. Diğer indirimli alabilme yönteminiz ise Herbalife distribütörü olmaktır. Evet arkadaşlar, bugün sizlere tam olarak Herbalife distribütörlüğünden bahsedeceğim. Herbalife distribütörü olduğunuz zaman ürünleri yüzde yirmi beş ila yüzde elli arasında indirimli kullanabiliyorsunuz. Bunun arasında da yüzde otuz beş ve yüzde kırk iki şeklinde indirim dilimleri mevcuttur. Bu aylık olarak yapmış olduğunuz puanla değişmektedir arkadaşlar. Ee, Herbalife üyesi distribütörü olduğunuz zaman doksan altıdan fazla ülkede bu ürünleri kullanabiliyorsunuz ve diğer kişilere, yani diğer, e, istediğiniz kişilere de üyeliği verebiliyorsunuz. Yani sizin, e, bir ekip oluşturmaya başlayabiliyorsunuz. Buna, e, Network Marketing Sistem deniyor. Evet arkadaşlar, e, üyeliğinizi bitirdikten sonra yüzde yirmi beş ile ürünleri kullanmaya başlıyorsunuz. Yani atıyorum yüz liralık bir ürün, ürünü yetmiş beş liraya alıyorsunuz ve yirmi beş liralık bir avantaj kazanmış oluyorsunuz. Çevrenizde tanıştırdığınız kişilerin, kişilerle de bu işi beraber yapabiliyorsunuz. Onları da, e, üye olarak, e, kaydedebiliyorsunuz. O kişilerin de iskontosu arttığı zaman, e, sizin de iskontonuz artmış oluyor arkadaşlar. yüzde elliye kadar çıkabiliyorsunuz bu iskonto oranında. E, şimdi üyeliği yaptığınız zaman, e, şirketten size bir iş paketi geliyor. Bu iş paketinin içerisinde neler vardır? İş çans-, iş çantası da diyoruz biz buna. Çok güzel bir sırt çantasıdır. Üzerinde Herbalife markasının yazılı olduğu bir sırt çantasıdır. Aynı zamanda bu sizin, e, bir tabelanız gibidir. Yani sırtınıza asarak dolaştığınızda tabela görevinizi görür. İlgisini çeken kişilerle de, e, görüşme imkanını sağlar size. Bu iş, e, iş çantasının içerisinde bir adet shake, bir adet shaker ve rozet çıkıyor arkadaşlar. Bu çıkan shake ve shaker sizin kullanımınız içindir. Yani ürünlerin, e, tadına bakarak, nasıl, e, size verdiği enerjiye bakarak, e, bunu denemeniz için, e, şirket, e, bu üyelik ücreti içerisinde, e, bu shake ve shaker'ı da gö- göndermektedir. Evet, e, distribütörlük paketinin bir ücreti vardır arkadaşlar. Yani siz bu lisansı imzalarken, e, şirkete bir kere, bir kereye mahsus olmak üzere yüz seksen bir T L ücret ödüyorsunuz arkadaşlar. Bu, e, Lisans ücretidir arkadaşlar. Yani bir kere mahsus olarak bu ödenir. İçerisinde zaten shake ve shaker çıktığı için e, gözle görülmeyecek bir miktar olarak düşünebiliriz arkadaşlar. E, distribütörleri imzaladıktan sonra Herbalife şirketi doksan altı ülkede faaliyetlerini sürdürmektedir. Siz de bu doksan altı ülkede giderek ya da gitmeyerek kendi işinizi kurabilir ya da e, oralara gittiğiniz zaman ürünlerinizi gene aynı iskonto dilimlerinde alabilirsiniz. Bu da bir büyük bir avantaj. E, evet dediğim gibi arkadaşlar, e, tanıdıklarınızı ya da çevrenizi bu işe e, sokabilirsiniz ve bu işle birlikte bir büyüme içerisine girebilirsiniz. Biz buna network marketing sistem diyoruz. Network marketing sistemde e, üyeler kazançlarını birbirlerinden elde etmezler. Şirket kazandığı kar üzerinden üyelerine ödeme yapar arkadaşlar. Yani bu, bu sistemde şirket karından size ödemelerini yapar. Bu şekilde gelir elde edilir. E, ister ek gelir elde etmek için, isterse kendi işinizi kurabilmek için e, tercih edebilirsiniz arkadaşlar. E, dediğimiz gibi çok düşük maliyetle, belki maliyetsiz bir şekilde kendi işinizi kurabilme imkanı vermektedir Herbalife size. Bildiğiniz gibi normal ticari sistemlerde e, günümüzde özellikle çok yüksek sermayelere ihtiyacınız vardır. Büyük yatırımlar yapmanız gerekir. Bu yatırımlar sonunda büyük tesisler kurmanız gerekir. E, iş gücü sağlamanız gerekir. Hep bunlar birer maliyettir. Herbalife'da böyle bir maliyet yoktur ve e, direkt e, üreticiden son kullanıcıya e, ürünleri vermektesiniz ve kar oranlarını da dediğim gibi yüzde yirmi beş ile yüzde elli arasında kazanmaktasınız. altı farklı gelir vardır. Bunlar ileriki zamanlarda zaten sponsorlarınız tarafından size anlatılmaktadır. Ee, dediğim gibi kendi işinizi kurabilmek için güzel bir fırsattır arkadaşlar. Evet arkadaşlar, distribütörlüğü nasıl yapabileceğinizle ilgili yukarıya bir kart bırakacağım. Orada adım adım bütün adımlar yazmaktadır. Takıldığınız yerde iletişim numarasından bizimle irtibata geçerek üyeliğinizi yapmamızı, yapmanıza yardımcı olacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün Herbalife distribütörlük hakkında size bilgi vermek istedim. Eğer videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, aşağı yorum bırakmayı ve beğeni butonuna basmayı unutmayın. Görüşmek üzere.